Adın ne senin?
Habibe. Habibe.
Habibe. Ben de Efe, memnun oldum, tamam mı?
Tamam.
Birazdan beraber uçacağız. Heyecanlı mıyız? <laughs> Harikasın.
Tamamdır.
Tamam, çak.
Aynen o.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getir bana. Dünyaya geldik bir kere.
Çok güzel.
Salla bak, şu an videonu çekiyorum. Başak her şey yolunda mı? Evet, Başak her şey yolunda dedi. Çok güzel. Anne seni çok seviyorum. Evet, Furkan annesini, ailesini çok seviyor. Çok güzel. Furkan hiç korkmuyor uçuşta, gayet iyi durumda görüyorsunuz. Güzel miymiş? Aferin sana Damla.
Onlara bir el salla bakalım diyor paraşütlere.
Çok güzel, harikasın yavrum. Çok güzel.
Yalnızlıksa konuyu bile İşimde gücümde sağımda solumda her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. İşimde gücümde sağımda solumda her yerde sen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. Büyük kalbimden. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. Daba daba dik dik daba dik dik darasa.
Özlerim yakar dur geri. Ne istedim vermedim, aylar oldu gelmedin bana geri. Biz bu aşkı toplarız, yeter ki dön geri. Ne istedim vermedim, aylar oldu gelmedin bana geri. Takvimde yap. Kaç gündür hasretinle.
Hadi gidelim, fotoğrafını çekelim.
Hızlanacağız. Tamam mı? Sonra kanat bizi uçurmaya başlayacak. Tamam. Sonra ben sana diyeceğim ki Gizem şimdi oturabiliriz diyeceğim. Tamam mı yavrum? Anladın mı beni?
Evet. Harika. Bunu da geçiriyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi buradan da bağlıyoruz böyle.
Geçmişimin karması yıkadı günahlarımdan benim.
Mutlu musun peki?
Evet. Ben mutluyum ve izlerim.
Neler hissediyorsun?
Çok güzel, çok çok güzel hissediyorum. Mutluyum. Tüm herkese teşekkür ediyorum başkanımıza.
Çok güzeldi burası. Çok güzel bir yer. Uçmak daha zevkli.
Yaklaşık ben 34 yıldır gerek serbest paraşütçülük gerek yamaç paraşütü pilotluğuyla uğraşmaktayım. Uzun yıllardır aynı zamanda milli takım sporcusuyumdur. Adana'da olsun, Mersin'de olsun böyle zaman zaman sosyal sorumluluk projelerine imza atmayı da çok seviyoruz. Öncelikle belediye başkanımıza da çok çok teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyondan dolayı. Çocuklar mutluysa tüm dünya mutludur benim gözümde. Doğal olarak ilk uçuşları olduğu için biraz heyecanlanabilirler. Belki bizim için çok klasik oluyor olabilir. Bizler hep yaptığımız için bize çok normal. Ama inanıyorum ki kalktıktan sonra Başak kardeşimiz çok mutlu olacak.
Paraşüt çok güzel, bayağı çok sevdik. Enerjili çok sevdim. Paraşüt çok güzel, hava güzel. Onun için çok sevdim. Enjoy'um, mutluyum.
Nasıldı? Keyif aldın mı? Güzel miydi?
İyi. Hiç korkmam. Çok güzel uçuyor. Beni artık.
Madalyanı da aldın.
Evet, o kadar.
Ben Gizem Sakınç'ın annesiyim. Nebahat Sakınç. Bugün için çok çok teşekkür ediyoruz. Vahap Seçer'e başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Mutlu bir günü oldu kızımın. Değiş ve paraşüt uçuşunu çok sevdi. Bundan sonra da ders aldırmayı da düşünüyorum yani korkmadan.
Ben
Güneş gördü. Evin içinde zaten korona dolayısıyla sıkılmıştı. Bir güneş gördü, bir arkadaşlarını gördü. Arkadaşlarını çok istiyordu. Okul arkadaşlarını çok istiyordu. Okula da rahatsız olduğu için göndermemiştik. Çok özlem duymuştu. Memnun kaldı.
Bu zamana kadar yapılmış organizasyonun en güzeli. Gerçekten harika oldu. Ya evde çocuk sıkıldı pandemiden dolayı. Bir hava aldı, çok güzel eğlendi. Bizim için de çok güzel oldu. Keşke böyle şeyler sık sık olsa daha güzel olacak. Bu organizasyon düzenleyen A'sından Z'sine kadar her kim yaptıysa hepsine Allah razı olsun.
Bugün 21 Mart Dünya Down Sendromlar Farkındalık Günü. Bugün de özel çocuklarımızla birlikte bu güzel bahar havasında birlikte bir şeyler yapmak istedik. Bu özel çocuklarımızla birlikte her şeyi yapabileceğimizi, birlikte her engeli aşabileceğimizi birlikte görmek istedik. Onlar yamaç paraşütü yaptılar bugün, uçurtma uçurdular. Onlarla birlikte ben de çok heyecanlandım. Gördüm ki çok güzel her şeyi yapabiliyorlar. Her alanda varlar. Bu alanda da her şeyi yapabileceklerini çok güzel göstermiş oldular bize.